Doğu'nun Paris'inden herkese kocaman selamlar dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bilindiği üzere Cumhurbaşkanı'nın geçen günlerde yaptığı açıklamasında üniversitelerin en kısa süre içerisinde yüz yüze eğitimi açacaklarını, açacağını, açacaklarını söylemişti arkadaşlar. Geçen gün Fahrettin Koca'nın da yaptığı açıklamalarda üniversiteler için bir karar veya öneri söz konusu olacak ifadelerini kullanmış. Hani bunlar belirli değerlendirmeler neticesinde üniversitelerin açılıp açılmayacağı kararına varılacak arkadaşlar. Önümüzdeki haftalarda tabii açıklamalar yapılacak. Yani bu neye göre nasıl yapılacak? Yani hem YÖK'ün hem Sağlık Bakanlığı'nın hem de MEB'in ortak kolektif bir çalışması olacak. Ne üzerine? MEB'in açtığı sınıflar üzerine bir değerlendirme yapacaklar arkadaşlar. Bu değerlendirmeler ve topladıkları bilgiler ışığında e, üniversiteler hakkında bir değerlendirme ve bir karar aşamasına geçecekler. Eğer bu olumluysa arkadaşlar üniversiteler açılabilir ya da belirli aşamalarda açılabilir. Tabii bunlar önümüzdeki haftalarda çok ayrıntılı bir şekilde hem YÖK'ün hem Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı açıklamalarda bunları göreceğiz. Fahrettin Koca'nın yaptığı açıklamalar tıpkı şu şekilde arkadaşlar. Açılan sınıflarla ilgili salgındaki gelişim ve o yaş grubunda enfeksiyon oranlarının ne olduğunu göreceğiz. Ona göre de önümüzdeki günlerde üniversiteler için bir karar ve öneri söz konusu olacak ifadelerini kullanmış. Hani bunu buna baktığımızda arkadaşlar hem YÖK'ün hem Sağlık Bakanlığı'nın hem de MEB'in açılan MEB'in açtığı sınıflar üzerinde genel bir değerlendirmesi olacak ve bu değerlendirme sonucunda toplanan veriler ve bilgiler ışığında tabii bilim kurulunun da bunun yönlendirmesi tabii ki olacak. Bunların ışığında üniversitelere alakalı bir değerlendirme yapılacak ve bu yapılan değerlendirme neticesinde üniversitelerin açılıp açılmayacağı ya da nasıl açılırsa nasıl olacak ya da hangi illerdeki, hangi şehirlerdeki üniversitelerin açılması hakkında değerlendirmeler yapılacak. Tabii bunlar önümüzdeki süreçte belli olacak arkadaşlar. Yapılan değerlendirme Türkiye geneli olacak. Türkiye geneli üzerinde okula giden ilkokul, ortaokul ve lise öğrencileri üzerinde bir değerlendirme yapılacak ve yapılan bu değerlendirme neticesinde bir karara varılacak arkadaşlar. Ben de YÖK'ün ve Sağlık Bakanı'nın ortaklaşa olarak açıklayacağı sistemleri dört olasılık üzerinde topladım arkadaşlar. Bu olasılıkları sizlerle paylaşmak istiyorum. Birinci olasılık, tüm üniversiteler açılabilir. Tüm üniversiteleri açıla, açabilirler arkadaşlar. Bu ne anlama geliyor? Yani Türkiye'de tüm üniversite öğrencilerinin e, üniversiteye gitmesi anlamına geliyor. Bu olur mu arkadaşlar? Bilinmez. Önümüzdeki hafta bunu ayrıntılarıyla beraber göreceğiz.
İkinci olasılık, bazı ünlüler kademeli bir şekilde açılabilir. Yani nasıl olabilir bu arkadaşlar? Diyelim ki vakaların az olduğu illerde üniversiteler açılabilir ya da vakaların çok olduğu yerlerde üniversiteler açılmayabilir. Böyle bir olasılık da söz konusu. Çünkü Türkiye'de tüm şehirlerde vakalar aynı oranda, aynı ildeki vakalar başka bir ilde de aynı değil. Her ildeki vaka sayıları değişebiliyor. Bu da olabilir arkadaşlar. Üçüncüsü, tüm üniversitelerin belli bölümleri belli bir süre yüz yüze eğitime açılabilir. Oradaki öğrencilerin durumuna göre diğer bölümler de açılabilir. Bu nasıl olabilir arkadaşlar? Mesela diyelim ki tüm üniversitelerdeki belli başlı bölümler neler olabilir? Mesela tıp, mühendislik gibi bölümler tüm üniversitelerde açılabilir ve onların durumları ve süreçteki durumlarına göre diğer bölümler de ondan sonra açılabilir. Bu olasılık da olabilir. Yani bunu bilmiyoruz. Bu da bir olasılık. Son olarak dördüncü olasılık var arkadaşlar. Dördüncü olasılıkta ise isteğe bağlı olabilir. Mesela isteyen öğrenciler üniversite açılırsa üniversiteye gidecekler. İstemeyen öğrenciler de arkadaşlar uzaktan eğitim şeklinde devam edebilirler. Böyle bir sistem de ortaya atılabilir ya da bir, böyle bir sistem de açıklanabilir. Ki ben en çok dördüncü olasılığı tercih ediyorum. Neden? İsteğe bağlı olması benim için gerçekten çok önemli. Çünkü ben üniversiteye gitmek istiyorum. Benim gibi düşünmeyen bir sürü insan var. Kaygısı olan bir sürü insan var, endişesi olan, hem kendisiyle hem ailesiyle ilgili endişeleri olan bir sürü insan var. Tabii benim gibi düşünen bir sürü insan, insan da var, binlerce insan var. Benim gibi düşünmeyen binlerce insan da var arkadaşlar. Tabii Sağlık Bakanlığı'nın, YÖK'ün vereceği kararlar bu her iki gruptaki öğrencilerin de e, görüşlerini e, karşılayabilecek bir sistemin ortaya atılması lazım ya da ortaya çıkarılması lazım ya da yaratılması lazım bir şekilde. Çünkü okula, üniversiteye gitmek istemeyen öğrencilerin kaygıları şu: hem kendi sağlıkları hem de aile ailelerinin sağlıklarını düşünüyorlar. Bu gerçekten göz ardı edilmemesi gereken bir şey. Bu tarafta olan öğrenciler arkadaşlar üniversite yüz yüze eğitime başlamak istiyorlar. Artık uzaktan eğitimin, uzaktan eğitim sınavlarının yararlı olmadığı ve uzaktan eğitim sınavlarında kopyaların çekildiği, haksızlıkların yapıldığı göz önüne bulundurduğumuzda arkadaşlar bu tarafı da haklı buluyorum. Ben kendimce haklı buluyorum, yani bunları haklı buluyorum. Çünkü uzaktan eğitim sınavlarında gerçekten çok fazla kopya çekiliyor ve çekilen kopyalar yüzünden öğrenciler yüksek puanlar alıyor. Yüksek puanlar alındıktan sonra çan eğrisi yükseliyor. seksen seksen beş alan öğrenciler çan eğrisinde kalıyor ve bütünlemeye giriyor. Bazen bütünlemelerde de gene aynı problemlerle karşılaşabiliyoruz. Ondan sonra da öğrenci alttan ders alıyor arkadaşlar. Böyle haksızlık e, haksızlık da yapılıyor. Öğrencilerin hakkı da yenilebiliyor. Bunların yapılmaması lazım. Yani YÖK'ün ve Sağlık Bakanlığı'nın açıklayacağı sistemde hem bu taraftaki kaygılarını, endişelerini, düşüncelerini anlamaları lazım bu taraftaki öğrenci arkadaşlarımızın. Bu taraftaki öğrenci arkadaşlarımızın da düşünceleri, istekleri göz ardı edilmemesi lazım. Her iki tarafı da karşılayabilecek bir sistemin ortaya çıkarılması lazım ya da yaratılması lazım. Yani zor değil, yaratılabilir. Tüm önlemler alındıktan sonra. Çünkü Türkiye'de şu anda her yer açık, A V M'ler açık, ondan sonra kafeler açık arkadaşlar, lokantalar, restoranlar, her yer açık. Sadece kapalı olan tek yer üniversiteler şu anda kapalı. Yani bunun da yapılmaması gerekiyor gerçekten. Yani üniversitelerin açık olması eğitimimize e, vurulmuş en büyük e, ket vurulmuş oluyor. Yani e, biz neden yani her yer açıkken üniversiteler kapalı? Tamam, biz de endişeliyiz. Biz de ailemizin sağlığı, sağlığından, kendi sağlığımızdan biz de endişeleniyoruz. Fakat bizim hakkımız yeniliyor. Yani uzaktan eğitim üzerinde öğrencilerin kopya çekmesiyle ya da başka şeyler yapmasıyla bizim haklarımız yeniliyor ve biz de bu haklarımızdan dolayı ve yüz yüze eğitim almak istiyoruz. Yani bu çok öğrencilerin isteyebileceği bir şey. Yani bir sürü öğrenci yüz yüze eğitim isterken bir sürü öğrenci yüz yüze eğitim sistemini istemiyor. Çünkü hem kendi ailesinin hem de kendisinin sağlığından dolayı bu gerçekten göz önünde tutulması lazım. Her iki gruptaki öğrencilerin de önerileri, istekleri, kaygıları, düşünceleri göz önünde bulundurulmalı. YÖK'ün vereceği kararda her iki gruptaki öğrencilerin de isteklerini ve düşüncelerini karşılayabilecek bir sistemin ortaya atılması gerekiyor ya da yaratılması gerekiyor. Herkes de memnun olması lazım oluşan sistemde ya da üniversiteler, tüm üniversiteler açıldığında kaygısı, endişesi olan öğrenciler zorunlu bir şekilde üniversiteye gitmemeliler. Onların düşünceleri ve kaygıları göz önünde bulundurup öyle bir sistem yapılması lazım diyorum ve teşekkür ediyorum beni buraya kadar dinlediğiniz için. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, eğer bir e, tavsiyeniz, bir şeyiniz varsa yorumlar kısmında bana iletebilirsiniz arkadaşlar. Beni buraya kadar dinlediğiniz için tekrardan size çok minnettarım arkadaşlar. Ve beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. İyi günler diliyorum. İyi akşamlar. Bay bay.